Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde yedinci sınıf dokuzuncu ünite Environment ünitesinden Should and Could to ve Had Better yapılarını göreceğiz. Should ve Could to ile başlayalım. Should ve could to öğüt verirken kullandığımız yapılardır arkadaşlar. Kişilerin neyi yapıp neyi yapamamaları gerektiği konusunda tavsiyeler verirken kullandığımız yapılardır. Should ve could to kiplerinden sonra fiilin yalın hali kullanılır. Yani verb one dediğimiz yapı arkadaşlar. Eğer bir şeyin yapılmamasını tavsiye ediyorsak should not veya shouldn't veya could not to olumsuzluk ifadesini kullanırız. Örneğin buradaki geçen diyalogda, iki kişi arasında geçen diyalogda arkadaşlar, Bob, I have a got a headache. Baş ağrım var, yani başım ağrıyor. Tom, you should take an aspirin. Bir aspirin almalısın derken olumlu bir tavsiyede bulunmuş. Brad, I have an exam tomorrow. Jane, you could to study hard. Brad, yarın bir sınavım var diyor. Jane, çok çalışmalısın önerisinde bulunmuş. Father, it is too late. You shouldn't watch T V at this time. Baba, bu vakitte televizyon izlememelisin. Vakit geç diye söylemiş. Son, okay dad. Oğlu, tamam babacığım diye cevaplamış. Andy, you are driving very fast. Çok hızlı sürüyorsun, çok hızlı araba kullanıyorsun. You could not to drive like this. Bu şekilde araba kullanmamalısın. Yani bu şekilde sürmemelisin. Tom, okay, don't worry. Tamam, endişelenme diye cevaplamış. Şimdi gelelim had better yapısına arkadaşlar. Uyarıda bulunmak için had better yapısını kullanıyoruz. Olumsuz şekli had better not şeklinde. Had better kipinden sonra fiilin yalın hali kullanılır. Burada da arkadaşlar yukarıda gördüğümüz gibi should ve could to yapılarında gördüğümüz gibi had better yapısından sonra da, da fiilin yalın hali kullanılıyor. Everybody had better do something to stop global warming. Herkes küresel ısınmayı durdurmak için bir şeyler yapmalıdır. I had better go home early or my parents will get angry. Eve erken gitmeliyim yoksa ailem kızacak.
You had better not leave electronic devices on. Elektronik aletleri açık bırakmamalısın. Burada da arkadaşlar had better not yapısının olumsuz, had better yapısının olumsuzu olan had better not yapısına örnek vermiş. You had better not tell him the news or he will get worried. Haberleri ona söylemesen iyi olur, yoksa üzülecek. Burada da yine arkadaşlar had better not olumsuz ifadesini görüyoruz. Dersimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.